on yedi günlük tam kapanmanın son saatlerine girildi. Sonuçları ise beklendiği gibi olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefi normalleşme için günlük vaka sayılarının beş binlere gerilemesiydi. Ama vaka sayıları hedeflenenin iki katında. Can kayıpları ise hala çok yüksek.
Tam kapanma değil ama bir e, kısmi kapanma yapıldı. Aslında biz kalabalık kapalı yerlerde çalışanlara dikkat çekilsin istiyoruz hep. Ama onlar yüzde altmış seksen oranında çalışmaya devam ettiler.
on yedi günlük tam kapanmanın tabloya beklenen yansıması gerçekleşmedi. Tam kapanmanın başladığı yirmi dokuz Nisan'da günlük vaka sayısı otuz yedi bin altı yüz yetmiş dörttü. on altıncı gününde vaka sayıları on bir binlere geldi. yüzde altmış beş azaldı ama hedeflenen vaka sayısının hala iki katı.
Avrupa'nın açılma sürecine girdiği bir dönemde bizim geride kalmamak için vaka sayılarımızı süratle beş binin altına indirmeliyiz.
O veriye yaklaşabilecek miyiz bu tabloda?
Yaklaşamayacağız. Gerçekçi bir e, hedef değil. Aslında hedef çok ulaşılmaz bir hedef değil. Hedef ideal bir hedef değil. Hedef Avrupa Birliği'nin bizi yeşil bölge olarak tanımlaması için. Yani bu ülkede salgın devam ediyor ama salgını kontrol ediyorlar. Benim girip çıkan vatandaşımla ilgili süreç iyi gidecek, e, kontrol edilebilecek diyeceği bir nokta aslında.
Günlük vaka sayıları hedeflendiği gibi beş bin seviyesine gerilemedi. Hatta tam kapanmaya rağmen vaka sayıları bir önceki güne göre de arttı. yirmi dört saatte on bir bin dört yüz yetmiş iki kişi daha koronavirüse yakalandı. Ağır hasta sayısı iki bin beş yüz altmış üçe gerilese de hayatını kaybedenlerin sayısı hala çok yüksek. Son tabloya göre hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüz otuz altı.
Son on beş günde biz kapandığımızdan beri toplam dört bin beş yüz tane ölüm oldu resmi rakamlara göre. Yani ölüm sayılarında o yokuş aşağı inen kamyonun etrafa saçtığı yükte hiçbir azalma olmadı.
Başka şehirlere gidildi ama oradan bir de dönüşler başlayacak şimdi. Yani test sayısıyla orantılı olarak onların geldiği etkiyi de tabloya artış olarak görebilecek miyiz?
Tabii bir de onlar üstelik toplu taşımayla gelmeye zorluyoruz, araçlarıyla değil.
Toplamda yirmi milyonu aşkın çalışanın muaf olduğu tam kapanma sona eriyor. Profesör Doktor Esin Davutoğlu Şenol'a göre vaat edilen aşılar gelseydi kapanma fırsat olabilirdi.
O yüz milyon doz aşı gelmiş ve yapılabilmiş olsaydı biz bugün özgür olabilecektik. Bu yapılıyor.
Bu durum aslında daha kapsamlı olabilir ve fırsata çevrilebilirdi.
Evet, evet. Fırsata çevrilebilirdi. Üstelik de Geç kalmış bir uygulama olmasına rağmen biz evlere bırakılan ilaçlara ödenilen paralarla e, insanların aşılarının alınmasını talep ediyoruz.
Kafeler, restoranlar kademeli normalleşmeyle de yalnızca paket servis ve gel al hizmeti verebilecek. Amaç bulaştırmayı önlemek ama Profesör Doktor Şenol o verilerin kaynağının açıklanmasını istedi.
Kaynağının okullar ve restoranlar, kafeler olduğunu artık sormalıyız. Yani kanıtı sormalıyız artık.